Merhaba arkadaşlar. Bir yayına daha karşınızdayım. Dün canlı yayında bahsettiğim konuya bugün bantla gireceğim. Akşamleyin de biraz daha genişletmeye çalışacağım. Ee, gelişmeler ne olursa ona göre e, konuları ekleyerek, üstüne ekleyerek, yeni bilgiler geldiğinde onları da derinlemesine analiz ederek karşınızda olmaya çalışacağım. Konu ne? Suriye. Başlık aslında birçok şeyi size çağrıştırıyor olmuş olması lazım. Havalimanlarında çok yapılan bir çağrıdır bu. Bu sizin için son çağrıdır diye. Ee, evet, gerçekten bence Suriye için son çağrıları duyuyoruz. Bunu bir e, uyarı veya bunu bir tehdit olarak söylemiyor Türkiye. Başından beri aslında süreçleri birbiriyle entegre olarak götürmeye çalışıyor. İsterseniz Irak politikası, isterseniz Suriye politikası, isterseniz İran'la ilişkiler, isterseniz Azerbaycan'la ilgili e, Zengezur koridoru birbirinden çok farklı gibi gözükse de aslında Türkiye'nin bir stratejisi var. Çevresindeki sorunları çözebilmek, bu sorunları çözdükten sonra ikincil hedeflerine ulaşabilmek. Silahlı kuvvetlerde veya diğer özel eğitimlerde birinci kural şudur. En yakın tehlikeyi bertaraf et. Bu şey için de geçerlidir. Yakın savunma sporları için de geçerlidir. Birincil hedefi önce etkisiz hale getirirsiniz ki ikinci ve üçüncü hedeflere doğru gidebilirsiniz. E, Türkiye'nin sınır güvenliği sağlanmadan açıkçası bölgesel hedeflerin dışına çıkabilmesi çok da muhtemel gözükmüyor. Evet, vardır, gidersiniz. Somali'de çıkarlarınızı korursunuz. Libya'da çıkarlarınızı korursunuz. Ama biraz daha öteye geçmek istiyorsanız Türkiye'nin <clears throat> gelecekteki kaynaklarını, isterseniz enerji kaynaklarını, isterseniz küresel paydan daha yüksek bir yere gelebilmesini, isterseniz ticareten, isterseniz diğer kaynaklardan. İstiyorsanız başka bir hedef koymanız gerekiyor. Bu hedef için de birinci hedef, bir kez daha söylüyorum. Aslında düzelterek devam edeyim. Birinci hedef iç e, sorunların halledilmesi. İkincisi sınır komşuları ve sınır sorunlarının çözümlenmesi. Sınır sorunu dediğim sınırların değişmesinden bahsetmiyorum. Sınırın ötesinde güvenliğin sağlanabilmesinden bahsediyorum. Sonra ise diğer hedeflere yönelebilirsiniz.
Niye son çağrı? Aslında Türkiye çok fazlasıyla sabır gösterdi. Niye çok sabır gösterdi? Süreçleri birbirine entegre etti ve bu entegrasyon sırasında bir tarafı çözerken başka bir tarafın sorun yaratmasına müsaade etmek istemedi. Açık söyleyelim. Neydi bu? Irak'taki Pençe Kilit Harekatı bölgesinde şu anda ilerleyen ve e, silah bırakma süreci diye söylenen süreci İsrail'in de diğer gruplarında Suriye içerisinde, Suriye içerisinde bozmayı hedeflediklerini çok iyi biliyordu. Çünkü diğer tarafta oyuncuların tamamı bu sorunun çözülmesiyle ilgili Türkiye'nin yanında yer aldığını söyledi. Yani bugüne kadar Irak'ta, Irak devletinin P K K'ya göstermiş olduğu müsamaha ortadan kaldırıldı. Kürt bölgesel yönetimi çok daha fazlasıyla kaynaklarını ayırmaya başladı. O zaman sorun biraz daha hızlıca çözüldü. İran kendi sorunlarıyla uğraştığı için bu sorunun içine çok fazla girmedi. Ama Suriye öyle değil. Suriye sahasında hala aktörler çok netleşmiş değil arkadaşlar. Yani Suriye hükümeti askeri gücünü tam olarak oluşturmuş değil. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu güç anlamında daha güçlüdür anlamında söylemiyorum. Arkasına Amerika Birleşik Devletleri'nin ve koalisyon gücünün hava desteğini alan ve bugüne kadar farklı farklı grupları organize ederek bir araya getirmiş olan bir örgüt var karşınızda. Bir terör örgütü var. Bu terör örgütünün şu andaki organize yapısı diğer sorunlarla, diğer sorunlarla uğraşan Suriye hükümetinden daha sorunları çözme anlamında bir güç odağı haline getiriyor kendisini. Yani diğeri bir tarafta Dürzi sorunlarıyla, bir tarafta e, Lazkiye kırsalındaki sorunlarla, bir tarafta ekonomik sorunlarla, bir tarafta tekrar devleti dizayn etmekle ilgili uğraşırken P Y D öyle şeylerle uğraşmıyor. P Y D yalnızca bölgeye kanalize olmuş durumda. Doğalgaz ve petrol gelirleriyle de hayatını çok rahat bir şekilde sürdürüyor. Amerika Birleşik Devletleri ve diğerlerinin arkasına aldığı için söylüyorum. Peki ne olacak?
Ee, Dışişleri Bakanı çok net bir açıklama yaptı. Dedi ki bu sorunun daha fazla büyümesine artık tahammülümüz kalmadı. Başından beri büyük devlet olmanın e, bize verdiği bir anlayışla birçok konuda tahammül gösterdik. Çünkü daha büyük hedeflerimiz var ve bu büyük hedeflere ulaşabilmek adına buradaki sorunu belki sulhla, belki e, Suriye hükümetinin kendi imkanlarıyla çözmesini bekledik. Ama görünen o ki tablo çok da öyle göstermiyor arkadaşlar. Yani çok da iyiye gitmediğinin işaretini verdi. Kim verdi bunu? Dışişleri Bakanı. Ne dedi? Tahammül sınırlarımızı zorlayan işler yapılıyor dedi. Bu ne demek arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim size. Tahammül sınırlarımızı zorlayan işler. Yani demek ki pozisyonunu genişletmeye çalışıyor. Kendisine çizilmiş olan çizginin dışına çıkıyor ve başka bir hedef koymuş durumda. Sizce bu hedefler ne olabilir? Yani Tişrin Barajı'nın ötesine geçmek Türkiye'nin tahammül sınırlarını zorlayacak bir hedef olamaz. O Suriye hükümetinin acaba Dürzilerle ve İsrail'le ve başka yerlerle, işte Fransa dahil olmak üzere başka bir oyun tertipleyip federasyon, ayrılık gibi bir şeyin planı mı yapılıyor acaba? Ve bununla ilgili altyapı mı oluşturuluyor? Türkiye uyarmıştı aslında. Sayın Hakan Fidan ilk anlaşma imzalandığında Suriye hükümetine biz bu örgütü tanırız. Bu örgüt zaman kazanmak adına bunları yapar demişti. E diyeceksiniz ki yani Türkiye tanıyorsa niye zaman tanımak için bunları yapıyor? Arkadaşlar o gün eğer Türkiye sert bir müdahale yapmış olsaydı Türkiye'yi nasıl sıkıştıracaklarını düşünün. Ama bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin bile yani sorunu çözmek için yaklaşmıyor dediği, denilen bir yere getiriyorsanız farklı bir yerde. CENTCOM komutanı değişti burada. Daha ılımlı olan bir kişi geldi CENTCOM komutanlığına. Daha önce P Y D'ye çok yakın birisiydi. Şimdi CENTCOM komutanı başka birisi oldu. Bu arada bir sürü şey değişti arkadaşlar. Yani hani e, olaylar Türkiye'nin aleyhine gidiyor mu? En azından stabil halde. Bu arada başka yerleri çözüyoruz çünkü. Peki Türkiye hazırlık yapmaya devam ediyor mu? Bence ediyor. Hem askeri olarak, hem teknik olarak, hem bölgeye tertiplenme olarak bence harekata başından beri hazırdı.
Zaten harekat yapacaksa Suriye hükümeti kendisi yapacak. Türkiye devleti askeri askerleri olarak ateş desteği, hava desteği ve lojistik destek verecektir. Sıkıştığı yer olursa belki devreye girecektir. Özel birimleriyle sorun çözecektir. Sahanın istihbaratını verecektir. Ama fiili olarak harekatı yönetir mi? Yönetebilir. Bak, kurmay zekasıyla yönetebilir. Çünkü fotoğrafı Türkiye kadar kimse görmüyor Suriye sahasında. Suriye hükümetinin gördüğünü zannetmiyorum. Ben Suriye hükümetinin de hazırlık yaptığını görüyorum. Özellikle aşiretler üzerinden. Aşiretler bugüne kadar görmediğiniz kadar Dürzi harekatından sonra çok daha fazla organize olmaya başladılar. Eğer bir şey olacaksa Suriye özel temsilcisi ve aynı zamanda Ankara Büyükelçisi olan kişinin söylemine bakmak lazım. Kısmi belli alanlarda cezalandırıcı ve e, sürecin içine sokacak hamleler yapılması gerekiyor demişti. Peki o hamleler nerede olacak? Bence Suriye hükümeti bu işi yapacaksa derinlikli bir harekat yapma yeteneği olmadığı için, yani gidip de Kamışlı'ya bir harekat yapamayacağı için veya e, Haseke'ye yapamayacağı için ne yapacak harekatlarını? Kendi sınırlarından öteye geçerek yapacaktır. Bu da Tişrin Barajı bölgesi ve Deir Zor'dan içeri doğru ve yukarı doğru. Yani güneyden kuzeye, batıdan doğuya karşı, doğuya doğru bir hamle olması gerekiyor. İşte burada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hamlesi gelecektir. Ama unutmayın, Suriye'nin de hamlesi olacaktır. Özellikle belki yukarı tarafta değil ama Deir Zor bölgesi ve diğer bölgelerde hem Dürzileri tekrar ayaklandırarak, Dürzileri tekrar ayaklandırarak bu gücün dağılmasını engelleyecektir arkadaşlar bir taraftan. Daha, daha doğrusu Suriye hükümetinin gücünü zayıflatacaktır. Bir taraftan da e, istihbarat vererek ve bazı teknik malzemeler vererek <clears throat> P Y D'nin lehine çalışacağını düşünüyorum ben. Hatta şimdi de çalıştığını düşünüyorum. Mesela geçen gün Halep bölgesinde, Tişrin Barajı bölgesinden sızmaya çalışan Suriye askerlerinin de ölümüne yol açan olaylar aslında bunun işaretini veriyor. Bir taraftan da P Y D niye sızmaya çalışır diğer bölgelere?
Aynı geçmişte olduğu gibi eylem yapma potansiyeli, eylem yapmak için ve bölgede suikastler, istihbarat toplamak için yapıyorlar. Yoksa kendi bölgelerinde zaten kimse yok. Niye başka bölgeye sızmak isterler? Onlar da bir şeyin hazırlığını yapıyorlar arkadaşlar. Yani ne derseniz deyin. Ama Suriye'de Hakan Fidan'ın söylemi aslında devletin söylemidir arkadaşlar. Yani Hakan Fidan tek başına bu söylemi yapmıyor. Ve bu söylemi yanında Suriye Devleti'nin Dışişleri Bakanı, Savunma Bakanı ve istihbarat sorumlusuyla beraber yaptı. Sonra bu heyet Milli Savunma Bakanlığı'na gitti. Yaşar Güler'le bir araya geldi ve bazı anlaşmalar imzaladılar tekrar. Yani koordinasyon sürüyor. Yani burada yaş kararları oldu. Komuta kademesi değişti. Mesela ikinci Ordu Komutanı değişti. Harekat olursa ve diğer sahalarda bir şeyler yapılacaksa bu sahadan sorumlu olan komutan değişti. O Genelkurmay ikinci Başkanı olduğu söyleniyor. Yerine yeni bir komutan atandı. Bunların hazırlık süreçleri olacaktır muhtemelen. Ama Türkiye bölgeye son çağrısını bence yaptı. Bundan sonra çağrı duyar mıyız? Bilemem. Bilemem. Ama işaretler, sahadaki işaretler bir şeylerin olacağını veya bir şeyler olmak üzere olduğunu bize gösteriyor. Allah e, memleketin memleketi büyük sorunlardan e, kurtarsın. Hep şimdi şey söyleniyor tabii. Bu olursa Türkiye'deki süreç etkilenir mi, etkilenmez mi? Devlet böyle düşünmez arkadaşlar. Devlet çağrısını yaptı. Elini uzattı. Diğer eli de sıkılı duruyordu. Bu tercih herkese. Bu ele ulaşmak isteyenler, bu ele ulaşmak isteyenler aptal mıydı? Bu ele, bu ele vurmak isteyenler de vuracak arkadaşlar. Çünkü bu el dururken bu ele doğru yönelen var. Siz hiçbir şey yapmasanız bile bu eli şöyle yapmıyorsunuz. Size gelip vurmaya çalışıyorlar. Eğer bunu Türkiye'nin izlediği yöntemde falso olarak görüyorsanız bence o zaman sürece çok daha fazlasıyla zarar veriyorsunuz demektir. Devlet kendisi için tehdit görüyorsa bu tehdidi bertaraf etmekle mükelleftir arkadaşlar. Eğer burayı halledemezseniz diğer tarafı da sıkıntıya sokarsınız. Çünkü o zaman burada bir acziyet var algısı oluşur ki örgütler böyledir. Bunu en iyi bilen Hakan Fidan'dır ve Hakan Fidan bu açıklamayı bir öncekinde yaptığında anlaşma imzalanırken dikkatli olun, zaman kazıyor, kazanıyorlar. Bu söylemler daha sonra sizi zora sokacaktır dediğinde ne kadar haklı olduğunu Suriye hükümeti birkaç defa deklare etti. Haklısınız dediler. Biz acele ettik ve örgütün elini güçlendirdik. İşte bugün geldiğimiz noktada sevgili dostlar açıkçası bu. Ne olacak diye soruyorsanız bir kez daha söyleyeyim. Suriye için ortak bir son çağrı bu. Kapılar kapanıyor. Binmek isteyenler biner, binmek istemeyenler maalesef uçağı kaçıracak. Uçağı kaçırmanın bedeli bir sonraki uçağa binmek olmayacak. Onu da söyleyeyim size. Evet. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bu arada dikkat edin arkadaşlar. İnanılmaz bir şey var. Ee, etrafta rahatsız olan insanlar var. Yani ateşli hastalıklar falan da var. Bu devamlı hava değişikliklerinden dolayı. Ben de biraz e, söyleme sayıptır üşüttüm. Sizler de kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.